Gözlerimin şahit olduklarına başka bir insan şahit olsaydı belki de aklını yitirirdi. Benim de akıl sağlığımın pek yerinde olduğu söylenemez. Bu olayı yaşadığım zamanlarda İstanbul'da tekstilde çalışıyordum. Yılı yanlış hatırlamıyorsam iki bin on falan olması lazım. Bayram öncesi olduğu için işleri yetiştirmek için mesai üstüne mesai yapıyorduk. Bir de patronun bize malları yetiştirin yoksa bayram izni de yok tehditleri altında gece gündüz çalışıyor, arta kalan zamanda mülteci kampı gibi altı yedi erkek tuttuğumuz evde uyumaya gidiyorduk. Bu yoğun çalışmayla birlikte şükürler olsun ki malları yetiştirdik ve bayram iznini zar zor da olsa kaptık. Biraz hızlı girdim galiba anlatmaya. Biraz hayatım ve kim olduğumla ilgili bilgi vereyim. Aslen Zonguldaklıyım. Askerliğimi yapar yapmaz gurbete, İstanbul'a iş bulmak umuduyla gittim. Zonguldak'ta kalırsam ya maden ya da diğer karın tokluğuna işlerde çalışacaktım. Hoş, İstanbul'da da aynı ya neyse. İstanbul ya büyük şehir. Giderim, iş tutarım, en azından büyük denizde boğulurum hesabı. İstanbul'da tekstilde işe girdim. İşimin ikinci yılında, hikayenin başında da bahsettiğim gibi bayram mallarını yetiştirmek için var gücümüzle çalıştık ve nihayet bayramı memlekette ailemle geçirmek için Zonguldak'ın yolunu tuttum. Memlekete vardığımda ailemle özlem giderip bayram telaşı, alışveriş ve kurban işlerini hallettik. Babamlar ve amcamlarla. Her bayram olduğu gibi ata evi babaannemlere, halamlar, amcamlar doluştuk. Güzel bir bayram geçiriyorduk. Bayramın üçüncü günü halamın oğlu Murat ve köyden arkadaşım Eren'le mangal yapmak için hazırlık yaptık. Bizim buralarda bayramda gündüzleri ev ev gezilir, bayram gezmesine çıkılır. Bayramın üçüncü günü bizim köyün bayramı değildi. Sabah bayram gezip akşam mangal için evden et, odun, ıvır zıvır şeyleri ayarlayıp Kurt Dağı'na gitmek için yola koyulduk. Üçümüz ancak bayramdan bayrama bir araya gelebiliyorduk. Hem muhabbet edip hem de kafa dinleyecektik. Akşamüstü bayram gezmeleri bitince dağa gittik ve uygun bir yerde mangalımızı yaktık. Kurban bayramı olduğundan etimiz boldu. Konu konuyu açıyor, eskileri yad ediyorduk. Bir kuzen anlatıyor, bir Eren. Onlar susunca ben anlatıyorum. İstanbul'da şurada şunu yaptım, burada bunu yaptım. Kısacası onlar da ben de şahit yok ya birbirimize karşı caka satıyorduk. Ama onlarla böyle sohbet etmeyi özlemişim. Muhabbet bayağı koyulaşmıştı. Saate baktığımda on ikiyi çoktan geçmiş ama hala duruyorduk.
Üçümüz de bekar adamlardık. Ararsa anamız babamız arardı. Onlar da aramadığına göre daha durabiliriz diye fazla takmadık. Bir iki saat daha geçtikten sonra ateşi söndürüp malzemeleri arabaya koyup evin yolunu tuttuk. Orman yolundan giderken acele etmeden yavaş yavaş gidiyorduk. Yüksekte olduğumuzdan hafiften sis vardı. Hem muhabbet ediyor hem de yolumuza devam ediyorduk. Arabayı kullanan Murat aniden durdu. Siz ateşi tam söndürdünüz mü diye sordu bize. Ben de ben söndürdüm. Eminim ateşin söndüğünden dedim. Niye, ne olmuş ki ateşe dedim. Murat, arkaya baksanıza ateş yanıyor dedi. Eren'le ikimiz arkaya döndük. Gerçekten de ateş yanıyordu. Mangal yaptığımız yerden uzaklaşmıştık. Uzaktan belirgin şekilde ateş yandığı belli oluyordu. Murat, şuradan dön de şu ateşi söndürelim. Başımıza iş almayalım gece gece dedim. Murat ani bir manevrayla geri döndü. Mangal yaktığımız yerde ateş yanmıyordu. Tuhaf bir şekilde biz yaklaşınca yanan ateş daha ileride yanıyordu. Şöyle tarif edeyim, ateşi uzaktan görüyorduk. Sanki çok yakın gibi ama yanına gittiğimizde hala uzaktı bize. Arabadan inerek gitmek istedik ama hala uzaktı bize. Eren de, lan bırakın neyse ne, bizim mangal ateşi değil ya, kim yaktıysa o söndürsün dedi. Biz de dediğini yapıp arabaya geri döndük. Tekrar ev yoluna koyulduk. Eren'i köy meydanında indirip biz de bizim evin yolunu tuttuk. Evin önüne varıp tam arabadan ineceğimiz sırada Murat, cüzdanımı bulamıyorum, bir etrafına baksana dedi. Arabanın içini kontrol ettik. Cüzdan yoktu. Murat, muhakkak mangal yaptığımız yerde düştü galiba. Geri dönüp bir bakalım mı diye sordu. Gitmek istemesem de sonuçta cüzdanı, parası, kimliği, her şeyi ondaydı. Tamam gidelim dedim. Tekrar geri dönüp ormanın yolunu tuttuk. Mangalı yaptığımız yere vardık. Düşündüğümüz gibi cüzdanı ateşi yaktığımız yerin yakınlarında bulduk. İçindekiler de yerli yerindeydi. Zaten gecenin o saatinde kim gelip cüzdanı bulacak? Tam arabaya binip yola koyulduğumuz sırada Murat yine aniden durdu. Arkana dönsene dedi. Arkama dönüp baktığımda birkaç farklı yerde ateşin yandığını gördüm. Murat, bu ne demek şimdi? Kim yakıyor bunları? Ormanı mı yakacak bunlar? Gel uzaktan bir bakalım. Jandarmayı ararız olmazsa dedim. Arabanın farlarını kapatıp motoru stop ettik. Yürüyerek ateşin yandığı yere doğru yürümeye başladık. Ateşe yaklaştıkça ateşin etrafında birilerinin olduğu belli oluyordu. Ateş o kadar harlı yanıyordu ki yanmasından çıkan çatırdama sesleri bize kadar geliyordu. Ateşin yanına iyice yaklaştık. Ateşin etrafında altı kişi vardı.
Bu kişileri size nasıl anlatayım? İri yarı, üzerlerinde sanki kürk varmış gibi uzun saçlı, uzun sakallı kişilerdi. Saçları neredeyse yüzlerini örtüyordu. Selam verip yanlarına yaklaştık. Biz yanlarına yaklaşıp selam verene kadar homurtulu bir şekilde konuşurlarken aniden sustular. İçlerinden bir tanesi kalın bir sesle selamımızı almadan hoş geldiniz dedi. Ateş o kadar harlı yanıyordu ama yüzleri karanlık olduğundan adamların yüzünü göremiyorduk. Dayı, biz şu ileride mangal yaptık da buradaki ateşi gördük. Birisi unutup gitti sandık. O yüzden bakmaya geldik deyip konuya girdim. Adam yine kalın bir sesle bizim ateşimiz sönmez, hep yanar. Biz her gece buradayız dedi. Allah muhabbetinizi arttırsın deyip oradan uzaklaşmak istedik. Aynı adam yine seslendi. Gitmeyin, buyurun siz de oturun dedi. Yok, çok geç oldu. Biz bölmeyelim, gidelim dedik. Adam yerinden kalkıp kimse bir yere gitmeyecek dedi. Bir sorun çıkacağını anladım. Murat'a işaret ederek arabaya koş diye bağırdım. Arabaya koşup bindik. Murat arabayı çevirmek için manevra yaptı. Biz bu manevrayı yapana kadar adamlar bize yetişti. Arabanın kapılarını kilitledik. Tam dönüp giderken arabanın olduğu yerde pati yaptığını hissettik. Araba bir adım bile ilerlemiyordu. Arkaya dönüp baktığımda aman Allah'ım, o iri yarı adamların arabaya tuttuğunu fark ettim. İkimiz de korkudan ağlıyorduk. Çaresizce bağırıp yardım istiyorduk. Dağın başında sesimizi duyurmamız imkansızdı. Nereden aklıma geldi bilmiyorum. Çocukken yaz tatillerinde Kur'an kursunda öğrendiğim dualar vardı ezberimde. Hatırladığım kadarıyla seri şekilde okuyordum duaları. Ağlamamı durduramıyordum. Murat hala gaza yükleniyordu. Ortalık toz duman olmuştu ama araba hareket etmiyordu. Ben dua okurken Murat'a da besmele çek, aniden gaza bas dedim. Murat ya Bismillah ya Kerim deyip gaza bastı. Sanki bir ok yaydan fırlar gibi araba kendini ileri attı ve o tozun içinden çıktık. Araba hızla ilerlerken dikiz aynasından arkaya baktığımda toz dağılırken adamların olduğu yerde durup bize baktığını fark ettim. Daha sonra arkamıza bakmadık. Korku ve şoku biraz üzerimizden atınca eve varır varmaz jandarmayı aradık. Ormanı yakıyorlar diye ihbarda bulunduk. Jandarma köye geldiğinde jandarmayla beraber o adamları gördüğümüz yere götürdük onları. Oraya vardığımızda bir şok daha yaşadık.
Arabanın pati yaptığı yerler neredeyse bir karış içine girmiş, çukur olmuştu. Lastik izleri hala oradaydı. Ateşi gördüğümüz yere gittiğimizde hala açıklayamadığımız şeyle karşılaştık. Ne ateş vardı ne de ateşin yandığına dair bir iz yoktu. Jandarma hala şokta ve korkmuş olduğumuzdan bize fazla dokunmadı. Daha sonra öğrendik ki köyden birkaç kişi daha aynı ormanda buna benzer şeyler yaşamış. Aynı adamları onlar da görmüşler. Cin mi, mağara adamı mı bilmiyorum ama bu olayın üzerinden bu kadar sene geçmesine rağmen hiçbir zaman ormana gitmedim, gidemedim. Biraz araştırdım. Cin diyenler de var, dağ adamları diyen de. Bir takipçi hikayesinin daha sonuna geldik. Bu hikayede dikkatimi çeken dağ adamı söylemini internette araştırdığımda özellikle yabancı kaynaklarda dağlarda yaşayan ilkel dağ adamlarının olduğuna dair izlerin olduğu ve buna benzer olayların yaşandığı söyleniliyor. Ne kadar gerçektir bilmiyorum. Bu arada arkadaşlar, Instagram'da hala çok az takipçiye sahibim. Prestij T V Instagram hesabını takip ederseniz sevinirim. Sizlerin de buna benzer bana anlatacak hikayeleriniz varsa Facebook sayfam üzerinden bana ulaştırabilirsiniz. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Videolarımı paylaşarak daha fazla insanın hikayesine ulaşmamı sağlayabilirsiniz. Hoşça kalın.